Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene suşi açılımı yapacağız. Çoktandır gelmiyor. Part üçü bugün. O yüzden kaçırmayın. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman ilk iki suşimizi açalım. Ortasına basacağım. Full ortasına basacağım. Bir tane wasabi geldi. Acı. Ya o koltuğunki var mı hesapta? Yok. Ekstra acı. Hmm. Yaparım Oli. Oli var mıydı ki? Ben diğer hesaba geçip geliyorum arkadaşlar. Bu video kısa olabilir o zaman. Maç video sonunda biraz maç atacağım. Evet arkadaşlar, bu hesabı da açıyoruz. Şöyle iki tane sushi. Sushi e, biraz şeyim açtım arkadaşlar. Sesimden kusura bakmayın. Hmm. Yok. Yok. Bir şey gelmedi. yüz kırk. Her hesaba gelir geliyorum. Evet arkadaşlar, bu hesaba geçtik. Şöyle yaptık yukarıya. Olmadı şey. Açalım. Hmm, şimdi geldi. İyi. Başka bir şey var mıydı acaba? Yok. Bu hesabı açtığımız açtığımız için diğer hesaba geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Bu da benim yan hesabım yani. Bir sürü yan hesap var zaten. Böyle açacağım direkt. Ben sabah çekiyorum videoyu. Saat dokuz elli altı yani. Evet var. Yok. Bırak mı var lan bu hesapta? Bakayım bir. Bu hesaba tank Pro çıkmıştı arkadaşlar bir ara. Evet. Bir ara bu hesaba çıkmıştı. O zaman diğer hesaba geçip geliyorum. Bu da en az kupalı olan hesap herhalde. Maymun kol var. Şöyle. Kendime bakacağım şöyle. Çılgın gibi bakacağım. Gelmedi bir şey.
Hmm. Gözüne bas. Gel gözüne, ağzına. Arkadaşlar ben kendi hesabıma geçip geleceğim. Videonun başında demiştim bir iki maç atacağım. Şöyle beş dakikasına kadar bir maç atarım. Ama çok az durdu ya. Ya. Tamam ben geçip geliyorum arkadaşlar. Geçme sahnesini göstermeyeceğim tabii ki. Evet arkadaşlar. Kendi hesabıma geçelim. Geçtim. En son yirmi sekiz bin olmuştum. Şöyle bir ne anladım? Colt Aura. Colt'la oynayacağım iki maç. iki üç maç. Biraz kupa kasma şeyi gibi oluyor. Mavi de kısa oldu, ne deniyor? Adamlar tarih hatta Özür dilerim arkadaşlar. Teşekkürler Emir. Şöyle arkadaşlar biraz kaybettik. Colt yani. Kaç kupaysa. Diğer maçı da izleyelim böyle. Y B C gibi yapmayalım yani. Y B C beş dakikada bırakıyor videoyu. Biz biraz uzatak yani. Hmm, rakipler yani ne bileyim bir tane daha var. Surge abi. Surge'de var. Surge'de. Vuramadım. Burada değil. Aksesuarı boşuna basıyorsun demeyin arkadaşlar. Yani arkadaşlar neydi ismi ya? Aksesuar sınırsız olduğu için artık basıyorum ben yani. Basıyorum geldiği gibi basıyorum. Baba Surge. Onu. Bunu öldürdük mesela. Mesela orada Lil An. Ya ben niye küfür ediyorum? Ya onu. Allah belanı versin ya. üç iki vs bir atıyor. Koldan mı çıkacağım? Yani yirmi sekiz binin düşmeyeyim de.
Ee, ne oynasam acaba yani? El Primo. El Primo. El Primo. Şöyle El Primo ile de maça girelim. El Primo ile güzel kazanırız yani. Ama El Primo'nun ultisi çok hızlı oluyor arkadaşlar. Bu wasabiler de zaten gidecek. Az kaldı yani gitmesine. Ama çok iyi diyelim. Bir kilo aldık. Gel lan buraya. Gel şurada. Arkadaşlar sessiz kaldım da. Gel. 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 Bana niye? Geri zekalı. Arkadaşlar takım, takım da oluyoruz da. Bir şey demeyin yani. Altı yük adam. Gel. Gel. Adam geliyor. Bana. Uy, sattık ha. Adamım yani o kadar kolay kolay. Hadi. Gel de seni de hadi. Bana, bana öyle atarlarsa ben aklımı yıkarım. <laughs> Ben ne yapalım? Anladım. Ne ne? Vay. <laughs> Lili versus El Primo. Gel lan. Öldürdük. Arkadaşlar bu videonun son maçı olsun. El Primo zehirli maçta atacağım. El Primo ama gümü e, bronz üç ünvanını almaya çalışıyoruz. <laughs> Ünvan. Oyunu arkadaş. Şöyle arkadaşlar. Hmm, geldi başımıza adamlar adamlar. Bobe. Bobe geldi.
Abi. Mama mia. Ben aldım. La la tung tung sahur boneka. Uy çok iyi ya. Sağlık ikisinde. Bak Crow'u alamam. Crow'a dalmıyor da kanka bizi tekliyor yani o kadar. Adam niye onu kullanmıyor? Crow'a niye atmadı? Alayım. Kendime güven. Sana bir yaklaş. Yaklaşan tek mermilik canım var da. Vur. Vur. Öldürdü de arkadaşlar. Bu da son maçımız olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoya eşit like ve yorum gelir mi arkadaşlar? Trend. Trend olan böyle ne bileyim işte shortslarda falan çıkan şey. Eşit like ve eşit like ve yorum gelmez bu videoya. Prim kasmıyorum bu arada arkadaşlar. Yapabilir misiniz diye diyorum. Belki bunu shorts halinde de çekebilirim. O zaman görüşürüz ve bay bay. Hayır dur. Bir şey unuttun. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unuttun. Bu videoya dört like gelirse belki isterse bedava bir şeyler verirse gene kutu açılımı. Aga be <laughs> sushi açılımı yaparız. Bu arada mega kutular falan gelecek diyorlar. Mega kutu gelirse belki ücretsiz falan verirler. Hesaplarda açarız. O zaman görüşürüz ve bay bay. dört like atana unutmayın. Lan dur yanlışlıkla <laughs> şey yaptım, durdurdum bir de. Hadi görüşürüz, bay bay.